Orada güvenlik.
Güvenlik.
Sus kız sus. Çık.
Çık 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 çık. Geliyor, çık çıkın çıkın. Vallahi yakalandık, kaç.
Kaç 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 kaç.
Bu sefer polisi arayacağım. Bu sefer polisi arayacağım.
Polisi arayacağım diyor.
Artık yeter.
Çıkın çıkın, Allah sizi ne yapmasın, yakalandık ya şu an. Merhabalar arkadaşlar, biz bugün okula geldik, anaokuluna. Şimdi gizli oda bulacağız ve gizli oda yapacağız.
Onu.
Acaba bu okulda gizli odayı nereye yapalım arkadaşlar? Siz de onlara yorumlara yazabilirsiniz.
Benim tahminlerim var. Çok güzel bir yer biliyorum. Ben oraya yapacağım kesin.
Ben de.
Bahar'la Banu Ali nereye yapacak acaba? Önce okulu gezelim mi?
Ha?
Evet anne, ilk başta okulu gezelim.
Bakalım.
Tamam, okulu gezelim bakalım. En güzel oda nereyse oraya gizli oda yapalım.
Tamam.
Hadi yürü bakalım Banu Alya.
Abi dolapların içine okul olur mu? Şey olur mu gizli oda? Ne odası?
Bakalım.
Ayakkabılı dolabı.
Hayır, ayakkabılık oralar olmaz. Oralar çok küçük. Nasıl sığacaksınız oraya?
Ben büyük zannettim.
Evet ya. Ben de. Ya ya
Aşağı inelim mi?
Alt kata inelim bence de. Alt kat çok güzel görünüyor.
Bence de.
Hem de gizemli.
Gizemli biraz daha.
Gizli oda gizemli olur ya.
Ben işte burayı diyorum size.
Burayı mı diyorsun? Bahar gizli odasını seçmiş arkadaşlar sanki.
Ben de gizli odamı seçtim. Burada bir yerde gizli odam.
Oo.
Dikkatli ilerleyin, dikkatli ilerleyin.
Anne bak benimki burası.
Neresi?
Neresi?
Anne bak benimki burası.
Bahar, Banu Alya.
Benimki de.
Ama buraya ayakkabılarımızı çıkartıp giriyoruz. Hii, çok güzelmiş burası. Hayvanları falan çizmişler,
Anne burası benim bana.
Keşifler adası diyor burası.
gördün mü?
Anne bana da gelsin.
Tamam. O zaman ikinizin gizli odası burası olsun ama Gökhan'cığım burası gizli odan senin olamaz. Sen de başka bir yer bulman lazım.
Bizim olmaz. Bizim ikimizin odası farklı olsun.
Tamam, ikimizin odası farklı olsun. Ne oldu kızım? Tamam, ayakkabının bandı ayağına yapıştı çocuğun. Hadi girin siz. Siz girin, birazdan sizin yanınıza geliyorum, tamam mı?
Anne. Anne bak böcek var.
Ne böceği anneciğim?
Böcek var.
Yok, böcek falan yok. Oyun oynayın anneciğim, tuz var burada.
Aşkım rahatlatır burası.
Tuz olduğu için. Evet, böcek olmaz. Gökhan sen?
Bu odaya girelim mi?
Ne var ki orada bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Aç bakalım. Gökhan çok gizemli bir yer.
Aa, ışığı nerede bunun?
Şurası mı acaba? Bak şurada ışıklar var.
Aa, yandı.
Yandı mı?
Oo, burası kırtasiye.
Hii! Aa, bir sürü malzemeler var.
Okulun kırtasiyesi burası.
Gökhan baksana. Uzay kostümü.
Kostüm mü?
Astronot kostümü.
Aa, astronot kostüm bana yakışır mı ki bu?
Gökhan o sana hiç olur mu ya? Allah'ını seversen.
Niye olmaz mı?
Bahar'la Banu Ali'ye biraz zor olur o.
Olur ya.
Baksana kartonlara falan.
Değişik şeyler var ya.
Arkadaşlar bildiğiniz kırtasiye burası ya. Çok güzelmiş.
Benim nereye oturmam gerekiyor ne?
Akrilik boyalara falan bak. Çok güzel.
Bir sürü parmak boyası var. Balonlara bak.
Wow.
Bir sürü balon var burada.
Şunlardan birkaç tane alsa mıydık Gökhan, olmaz değil mi?
Vallahi olmaz, ayıp olur.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Baksana akrilik boyalara falan bak, bunlarla bir sürü aktiviteler yapmışlar.
Bak parmak boyası. Evet. Oo, bir sürü burada pastel boya var. Şuna bak. Kaç tane hem de.
Uf, dolu ya her yer. Şuna bak.
Bir sürü.
Gökhan. Kaç renk? on iki renk koy.
Oo, ben burada vakit geçirip akşama kadar ben burada oyun oynarım kesin.
Oyun hamuru var. Gökhan en güzel yer bizim oldu biliyor musun?
En güzel yer bizim oldu, evet.
Vallahi.
Bakayım bu ne? Oyun hamuru.
Oyun hamuru mu?
Oyun hamuru, evet.
Hem de daha hiç açılmamış.
Sıfır.
Biz burada kendimize bir sürü aktivite yapabiliriz biliyor musun?
Bir sürü makas var. Baksana burada bir şey var. Sulu boya.
Sulu boya mı? Çıkart bakayım onları.
Sulubuya baksana.
Aa, bu da on ikili ya. Her renk var. Gökhan bunların hiçbiri açılmamış ama biz bunlarla oyun oynarsak anlaşılır.
Oynarız, bunlar açılmış, bir şey olmaz ya.
Tam açılmışlarla oyun oynarız o zaman.
Baksana burada kağıtlar falan var, çok güzel.
Acaba bunlardan böyle açıp poster gibi falan bir şey mi yapsak burada?
Yaparız evet. Nereye yapalım?
Canımız sıkılacak çünkü. Dur bakalım. Gökhan bak daha burada hiç kullanılmamış akrilik boyalar var ama bunları kullanamayız, anlaşılır çünkü.
Bunlar anlaşılır mı diyorsun?
Evet. Baksana şurada şapkalar falan var. Ne güzel şapka yapmışlar öyle.
Aa, <laughs> çocuk şapkası.
Taksana bir tanesini kafana, nasıl olacak?
Bunu mu?
Evet.
Ya dur ya, takmayayım ya.
Niye takmıyorsun? Ya Bahar'la Banu Alya ne yapıyor?
Aa, burada başka şapkalar var.
Ben birazdan onlara bakacağım.
Bir bak hadi sen, ben burayı keşfede durayım.
Gökhan baksana çok güzel fanusun içine şey yapmışlar.
Fanus var evet.
Bayıldım buraya. Sen burayı birazcık keşfet.
Ben burayı kendim ayarlıyorum.
Tamam.
Güzel bir şeyler yapacağım ben çünkü.
Ben şimdi Bahar'la Banu Alya'nın yanına gideyim.
Tamam.
Onlar ne yapıyorlar? Gökhan baksana. Bunlar ne böyle?
O ne? Puzzle.
Puzzle. Puzzle yapsak.
Süper olur. Masa bulmam lazım.
Çok güzel vakit geçiririz.
Ben masa bulayım. Sen onlarla ilgilen.
Tamam sen buraları ayarla. Ben şimdi Bahar'la Banu Alya'nın yanına gidiyorum arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Anne bak şimdi ben
Babanızın bir gizli odası var. Bütün böyle e, okul malzemeleri, kırtasiye malzemeleri.
Anne bak ne yapacağız biliyor musun? Bana bu ben gözümü yumacağım. Bana de kumların içine saklayacak. Ben de saklayacağım.
Anneciğim nasıl saklayacaksınız? O kadar çok burada tuz var mı?
Evet tamam.
Burası ne böyle ya? Aa, baksanıza burada yengeç var.
Bana ne hadi anne, anne ikiniz saklayın.
Ay yengeç var Banu Ali ya. Bence onları saklayamayız. Bak bu küçük yengeci falan saklayalım.
Hayır anne bak onun yanı.
Anneciğim çok tatlış ama oyuncak bunlar.
Ben korkuyorum. Hadi bana anne ikiniz saklayın.
Ba- ama Bahar'cığım, ama bunlardan başka bir şey saklayamayız. Çünkü diğerleri anneciğim çok büyük. Bak bunu saklayabiliriz böyle. Bunu bulman birazcık zor olur. Ama onları saklayamayız.
Tamam. O zaman bak bunları saklayalım.
Tamam bunları ama bu anneciğim ben bu yengeci de saklayacağım, tamam mı Bahar?
Hayır anne hayır.
Çok tatlı ya. Neyden korkuyorsun?
Aa, al topu da saklayalım.
Hadi Banu Ali saklayalım biz bunları.
Anne ben al.
Ablan da bulmaya çalışsın.
Anne dur ben gözümden bulmadım.
Peki bu dinozoru saklasam olur mu Bahar?
Hangi dinozor?
Şu dinozoru, tatlış dinozoru, boynuzu.
Olur, o olur.
Tamam. Hadi Banu Ali.
Ama ben size verdiklerimi onları saklayın. Ama şimdi küçükler.
Tamam hadi gel.
Bak anne bak bunları.
Ben şimdi. Tamam hadi sen gözlerini yum o zaman, biz saklayalım bu.
Tamam. Al onları saklayın.
Saklanabilecek olanları saklayalım. Arkadaşlar gerçekten buranın çok başka bir havası var. Tuz odaları zaten biliyorsunuz insanların sağlığına da çok faydalı. O yüzden çok güzel bir oda yapmışlar. Banu Ali onu saklayamazsın ki, o çok büyük. Şöyle biraz daha e, düz olan şeyleri saklayalım. Bak burada çok tatlış bir... Bu ne? Geyik mi?
Anne sen sakla ben
Keçi mi? Onu saklayalım. Tamam sen onu sakla. Ben de şunu saklayayım şöyle. Bahar bulabilecek mi acaba şunları?
geliyor.
Arkadaşlar baksanıza. Şurada çok tatlış bir tane de kaplumbağa var. Ben bu kaplumbağa.
Anne kaplumbağayı saklama.
Anneciğim bundan da mı korkuyorsun ya?
Evet.
Her şeyden korkuyorsun sen de.
İyi tamam kaplumbağayı sakla.
Tamam. Arkadaşlar ben şimdi şunu saklayacağım.
Ben her şeyden korkarım.
Banu Ali sen de şunları saklasana hadi.
Diyorum ya sakla.
Arkadaşlar şunu da şöyle şuraya saklayalım.
Anne.
Hmm, bakma ama.
Tamam. Anne bak şurada kapak gibi bir şey var. Onu da saklayın.
Tamam, onu da saklayalım. Bakalım Bahar bunlardan kaç tanesini bulabilecek arkadaşlar.
Onu buldum.
Banu Ali başka saklamadığımız bir şey kaldı mı?
Kaç saniye olacak? Tam tam top.
Olacak anneciğim, bayağı bir süren olacak, merak etme.
Bayağı bir.
Şunu da şuraya saklayalım arkadaşlar. Baksanıza şu tırmağı, bunu da böyle burada.
Güzelini buldum bak.
Ne buldun? Ay çok güzel bir şapka.
Tak kafana bak nasıl olacak.
Anneciğim dur, ters taktın. Şöyle öne gelecek şurası herhalde. Bak bakayım bana bir.
Öbür türlü ya.
Şöyle anneciğim, şöyle değil mi?
Heh, şimdi oldu.
Bak bakayım.
<laughs> Aha düştü.
Ay tut ama Allah seni ne yapmasın anneciğim.
Allah Allah.
Dur, dur anneciğim, dur. Banu Ali'ye takalım. Gel Banu Ali'ye. Ama kıpırdatmayın kafanızı, dur. Kıpırdatma, bak bakayım bana. Banu Ali'ye kocaman bir kafan oldu.
Çok güzel oldu.
Hadi biraz daha saklamaya devam edelim.
Getir, ben daha güzel şeyler bulup getireceğim size.
Sen bul getir bize buraya. Gizli odandan bize her şeyi getir. Bahar hadi sakladık anneciğim.
Hepsini sakladın mı?
Evet, birçok şeyi sakladık. Yani saklanabilecek her şeyi sakladık.
Ha, bunu şu, şu topta saklayayım.
Anneciğim o saklanmaz, onu boş ver. Sakladıklarımızı bul önce bakalım.
Allah.
Hii. Aa, Bahar kaplumbağayı buldu.
Aa, ben kaplumbağayı Ben, ben, ben.
Ne oldu? Ne kadar korkaksın ya. Hadi diğerlerini bul o zaman.
Ben de çok güzel.
Ya niye korkuyorsun anneciğim? Hayvanlar insanlara zarar vermez öyle kolay kolay. Sadece vahşi olanlar belki zarar verebilir.
Aslan.
Şimdi aslan da açık alanda bulunmayacağına göre hayvanat bahçelerinde bile her yerde kapalı biliyorsunuz ki. Bahar bulamadın mı?
Bulamıyorum.
Hadi o zaman siz oyununuza devam edin. Ben birazcık da babanızın yanına gideyim.
Hadi buldum. Buldum.
Ne buldun?
İçine var.
Ne o? Çıkart.
Çıkart bana ya. Bu ne?
Ne o? Hayır anneciğim, balon parçasıymış o. Gökhan ben senin yanına geliyorum. Ne yaptın?
Etrafı keşfediyorum. Burada çok güzel şeyler var ya.
Ya neler var? Geliyorum, dur sen.
O şurada da bir şey var. Alayım mı?
Ne buldun Gökhan? Ya baksana burada.
Çocukların saçına bağlamalık böyle bir şey buldum. Baksana çok güzel.
Aa, Gökhan örgü falan yapabiliriz bununla.
Evet çok güzel bu.
Renkli renkli.
Bu dursun, bunu bunu alalım.
Tamam. Alalım onu. Tabii hemen karar verdik.
Evet.
Yani bizim kendi okulumuz ya.
Kırtasiye çok güzel yani burası. Buradan birkaç bir şey alırız yani. İzin alırız olmadı yani.
Yani. Tamam, izin isteriz, verirlerse alırız.
Etrafta çok güzel şeyler var. Bakıyorum bakıyorum hangisini beğeneceğim bilmiyorum.
Bunlar ne? Gökhan baksana, led değil mi bunlar?
Evet, led.
Led ışık.
led ışığı da getirmişler.
Bunlarla böyle çok güzel çadır olur biliyor musun?
Baksana şunun içinde falan hep balon mu dolu orası ya?
Hayır, burada şeyler var. Yapışacak kalemlere bak ya Gökhan. Burası bizim olsa var ya, dehşet güzel olur.
Allah.
Ne buldun gene?
Şapkayı çocuklara götürelim mi?
Spiderman, sen kendin tak.
Bunu mu? Yok ya ben takmam ya.
Evet. Sen niye takmıyorsun?
Yok ya ben takmam.
İyi, takma o zaman.
Spiderman'li şapka bu çok güzel.
Erkek şapkası işte, sen tak baksana Gökhan.
Bunu da götürelim.
Şurada Türk bayraklarımız var ya.
Oo, bayraklar da var.
Kırmızı beyaz. Ben o bayraklarımızdan bir tane göstermek istiyorum arkadaşlarımıza. Arkadaşlar Türk bayrağımız var. Hem de kocaman bir Türk bayrağı var arkadaşlar. İki tane mi ya? Bakar mısın şuna ya?
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar Türk bayrağımız için, arkadaşlar Türk bayrağımız için videomuzu beğenin lütfen ya.
Benim bayrağım bu, benim bayrağım. Like atın arkadaşlar.
Bekliyorum sizden. Baksana şunu şöyle. Eskiden gösterilerimiz olurdu, hatırlıyor musun? Onlarla birlikte giderdik.
Aynen, çok.
Ne eğlenirdik ya.
Çocukların odası güzel mi? Oraya da girsek mi ki?
Çok güzel. Sen de girsene. Çok eğlenceli.
Ben de mi gireyim?
Çok sağlıklı. Direkt tuz ya, böyle insanın genzine falan tuz geliyor.
Allah.
Herhalde kaya tuz geliyor. Burada mı kaldık?
Burada kaldık herhalde.
Şaka yapıyorsun.
İnan ki bak.
Ne olursun yapma. Bak çocuklar da orada. Allah aşkına, Allah aşkına aç bak şu kapıyı.
İnan ki açılmıyor. Baksana itiyorum gitmiyor.
Gökhan saçmalama. Kır o zaman kapıyı. Bak ben kapalı yerde kalamıyorum biliyorsun. Bir kere asansörde kaldık.
Bir şey olmaz, burada biz yatarız, oyun oynarız akşama kadar.
Çocuklar ne olacak öbür tarafta?
Allah Allah. Aa, açıldı.
Beni mi kandırıyorsun ya? Nasıl bir insansın ya? Bahar'la Banu Ali'nin gizli odası daha güzel biliyor musun?
Oo. Burası çok süpermiş ya. Ben de gireyim buraya.
Tuz insanın böyle genzine geliyor biliyor musun? Sağlık sağlık.
Oo, çok güzel kokuyor.
Girsene içeri.
Ben de giriyorum.
Böyle arkadaşlar solunum yetmezliği olan hastaları falan özellikle böyle tuz mağaralarına falan götürüyorlar. Orada nefes açıcı özelliği varmış. Gelebilir miyiz gizli odanıza?
Evet, çok güzel.
Sizin gizli odanızı daha çok beğendim ben.
Oyun mu oynuyorsunuz burada?
Ay çok güzel.
Şimdi bağları gömeceğim.
Bana ne? Şuranın içerisine girsene. Girebiliyor musun oraya?
Oraya girebiliyor musunuz evin içine? Gir bakalım.
Anne şimdi ben bağlarıyı gömeceğim.
Anneciğim Banu Ali'yi tuzlu içine nasıl gömeceksin ya? Gir bakalım. Aa, Banu Ali çok güzel bir yerde.
Çok güzel kokuyor burası ama.
Giremiyor musun oraya? Giremedi Banu Ali. Gökhan sen girebilir misin oraya?
Giremedin mi? Yok.
<laughs> Hadi gir bakalım Banu Ali.
<laughs> Oo, genzim yandı.
Benim de öyle boğazıma böyle tuz tadı geliyor.
Oh, çok güzel.
Banu Ali çok güzelmiş gizli odan.
Anne yukarı bak. Yukarı bak.
Aa Gökhan tavana baksana.
Sarkıtlar var. Tuz sarkıtları.
Evet. Ya böyle Gökhan dilime tuz tadı geliyor.
Selam.
Evet.
Senin de öyle değil mi?
Evet, tuz geliyor, çok güzel.
Evet.
Bana ne, evine bak, çok güzel burası.
Çok güzel. Bayıldım ya. Bence çocukların...
Biz burada bekleriz bence. Güvenlik gelene kadar biz buradayız.
Aynen.
Ben sana söyleyeyim.
Güvenlik gelene kadar biz buradayız arkadaşlar. Güvenlik gelince de bizi çıkartır artık zorla.
Kaçarız ondan sonra da. Ya.
Çok güzel, çok bayıldım.
Şşş. Ses geliyor. Susun.
Bak ses. Al işte güvenlik geldi. Güvenlik geldi. Hey, Gökhan güvenlik burada işte. Şu tarafa geç. Çık çık kaçalım.
Çıkın, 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 çıkın.
Güvenlik gelmeden çıkalım. Banu Ali orada görünürüz. Oraya hepimiz sığmayız. Çık. Çık hemen kaçalım. Kapılar hadi.
Gidi gidi. Güvenlik orada.
Güvenlik bu tarafa gelmedi.
Orada güvenlik.
Güvenlik.
Hii. Çık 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 çık. Geliyor. Çık çıkın çıkın. Vallahi yakalandık.
Kaç, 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 kaç.
Kaç.
Bu sefer polisi arayacağım. Bu sefer polisi arayacağım artık yeter.
Hii, polisi arayacağım diyor. Çıkın çıkın. Allah sizi ne yapmasın. Yakalandık yakalandık. Kaç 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 kaç. Geliyor.
Arayacağım yeter.
Polisi arayacağım diyor. Gökhan kaç, arabayı da görmesin.
Tamam çık. Bir şey yapamaz artık.
Plakayı alır. Çık yapamaz mı?
Yapamaz.
Ama içeri girdik. Görüntülerimiz var.
Nanik nanik nanik.
Görüntülerimiz var. Kaçsanıza, hala nanik falan yapıyorsunuz ya elin güvenliğini. Kaç kaç kaç. Hii, görüntüleriniz var. Sizi şikayet edeceğim diyor. Ne yapacağız şimdi?
Bir şey olmaz. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
술래의 눈을 피해 결승선에 들어오는 분들은.
무궁화
삼백이십사.
Bu ses ne? Allah! Squid Game sesi bu. Çocuklara hemen haber vereyim.
Gökhan uyumuyor muydun sen? Niye bir bağırış çağırış oldu?
Squid Game sesi geliyor. Duymuyor musun sesi?
Aa, nereden geliyor bu ses ya?
Çabuk Bahar'la Banu Ali'yi uyandıralım.
Nerede? Bir şey söyleyeceğim. Senin üstün yeşil değildi. Sen niye yeşil giyindin?
Ben de bilmiyorum. Squid Game herhalde bizi bir oyun oynuyor.
Benim kıyafetim de yeşil, inanmıyorum ya. Bir oyunun içine girdik.
Çabuk gel.
Çabuk çabuk çocukları uyandıralım.
Kızları hemen uyandırmamız lazım.
Koş koş koş.
Sen nasıl yeşil giyindin böyle?
Ben anlamadım ki, ben senin üstün yeşil görünce bir anda korktum.
Kızlar uyuyor. Burada kimse yok. Aşağıdaki var zaten. Bahar.
Sesi duyuyor musun? Bak yine geliyor. Burada kimse yok diyorsun. Ses geliyor sürekli. Kokomati diye ses geliyor.
Banu Alya.
Uyandır.
Banu Alya. Kız Banu Alya nerede bu?
Kızım nerede bu? Allah.
<laughs> Ters yatmış.
Nereye yatmış bu çocuk? Allah seni ne yapmasın kız.
Banu Alya.
Bu niye yeşil giyinmiş Banu ya?
Bu da yeşil giyinmiş. Uyan kızım.
Kızım uyan. Evde Squid Game var, çabuk.
Çabuk kalk.
Squid Game bebeği gelmiş evimize.
Zaten yuvamda sütünden gördüm.
Ne diyorsun sen?
Sen bir dakika Banu Ali, bu kıyafeti sen mi giydin?
Yo.
Senin geceliklerin vardı. Bu yeşil kıyafetleri niye giydin sen ya?
Anne ben yeşil kıyafetler giymedim ki.
Al işte. Herkes bir anda yeşil kıyafet giymiş.
Kesin bir terslik var. Kesin bir terslik var. Allah bu ne ya?
Allah'ım yarabbim, bunlar niye böyle ters ters yatıyor?
Bunlar niye ters yatıyor ya?
Bahar kızım kalk bak, bu da yeşil giyinmiş. Annem senin kıyafetlerini değişti. Sen mi giyindin bunları?
Hayır.
Oyunun içerisindeyiz.
Evde ters giden bir şeyler var. Evde ters giden bir şeyler var. Aşağı inmemiz lazım ama sessiz olun bir ya.
Sen Squid Game bebeğini gördün mü az önce?
Ben mi? Yok görmedim. Ses geldi.
Aşağı inelim bakalım.
Anne, anne, anne
Aşağıya.
Acaba hala Squid Game bebeği orada mı?
sana bir şey soracağım. Ben azıcık uyanmıştım. Sanki sütünden bebek görmüş.
Hii, bak burada da gezmiş, görüyor musun? Çocuk görmüş Squid Game bebeğini.
Gördün mü sen?
Azıcık gözlerimi açtım.
Ses yapmadan ilerleyin. Ses yapmayın.
Bir dakika bakalım ses geliyor mu?
Gagala.
Kızım dur ya.
Aa, orada sütünden var.
Bakayım. Saf dedik, bu da beni kandırıyor ya.
Kızım dur ya. Şaka yapmayın ya.
Kızım şurada ciddi bir şey oluyor ya. Bunlar sürekli gülüyorlar.
Uykudan uyandım sese ben.
Galiba ben şöyle rüyada.
Bir sessiz olun bakayım, ses geliyor mu? Geliyor, geliyor. İnin, inin aşağıya.
Acaba rüyada mıyız?
Bilmiyorum ben nerede olduğumuzu, inin.
Rüyada mıyız acaba?
Birbirimizi çimdikleyelim mi?
Öyle.
Bir dakika gelin bakayım. Ben sizi bir çimdikleyeyim, acaba rüyada mıyız? Gel bakayım Bahar.
Anne!
Yok değiliz değiliz değiliz.
Demek değiliz, bakalım.
Aa!
Değiliz.
Aa!
Ses buradan çok yüksek geliyor. Kesin burada bir şey.
Evde Squid Game maskesi var orada.
Nerede ya?
Orada çabuk.
Nerede? Hii! Bak işte ses buradan geliyor.
Ses de geliyor herhalde, oynamamız lazım.
Bir dakika kıpırdamayın, gelin buraya.
Burada gel buraya gel.
Gel buraya. Bakın eğer biz bu yeşil ışık kırmızı ışık oyununu hiç kıpırdamadan kırmızı ışık dediği anda oynarsak kurtulacağız.
Anne ben bunu bilmiyorum ki. Ben de anne ben hatırladım.
Merak etmeyin. Kırmızı ışık dediğimizde kesinlikle oynamıyoruz.
Anne ben biliyorum.
Tamam, kıpırdamıyoruz.
Kırmızı ışık deyince böyle.
Acaba arkadaşlar biliyor mu? Bizi izleyen arkadaşlar.
Bilmiyor da olabilirler aslında.
Arkadaşlar yeşil ışık kırmızı ışık oyununu bilenler lütfen ben biliyorum yazsın.
Ben, ben biliyorum.
Oyunun nasıl olduğunu da yazabilirsiniz. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kırmızı ışıkta sakın kıpırdamıyorsunuz, tamam mı? Maske hala orada mı? Bakın ben de dönemiyorum.
Evet, evet.
Evet.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hii, Banu Alya düştü.
Yere düştü. Yere düştü.
Sakın kıpırdamasın. Gökhan dikkat et bak, bunlar kıpırdarsa mecbur.
Kıpırdamayın sakın. Kafanızı da kımıldatmayın.
Evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Kalk kalk çabuk kalk.
Dikkatli. Banu Alya geçtin mi sen? Tamam, sen kenarda dur. Bahar sakın kıpırdama. Bu son yeşil ışık, kırmızı ışık. Bu sefer kesinlikle geçmeniz lazım.
Ben kaldım. Dakika bitiyor.
Yeşil ışık,
Geçtim.
Geçin.
kırmızı ışık.
Geçtim.
Oh çok şükür ya.
Of Allah'ım kurtulduk demek ki ya.
Maske de yok.
Maske gitti.
Ah bakın maske kayboldu, gördünüz mü? Çok şükür ya, kurtulduk kurtulduk.
Maske kayboldu. Oley be kurtulduk ya.
Bana nerede?
Nerede Banu Alya?
Bana ne nerede?
Hakikaten Banu Alya nereye gitti?
Bana ya.
Maskeyle birlikte Banu Alya. Allah seni ne yapmasın? Kalk oradan, çık oradan ya. Korkutuyorsun bizi sürekli. Uf, hadi ya, neyse içeri gidelim de artık.
Kurtulduk işte bu kadar.
Evet kurtulduk.
Bu ne?
Bu ne ya?
Oyun koymuşlar.
Squid Game'deki taş oyunu mu bu? Banu Alya taşı düşürdüm. Bir şey falan olur şimdi. Bir dakika sırayla oynayalım bari. Herhalde bir şey söyleyeceğim. Dördümüzün de bu etabı geçmesi lazım. Banu Alya olmadı.
Bana geçemedin ya.
Ya süre varsa Gökhan?
Bence süre var tabii ki de.
Dört tane kişiyiz ya.
Squid Game süre var.
Evet. Nerede?
Dört tane kişiyiz ya.
Evet.
Dört, dört tane harita olabilir mi?
Belki de doğru söylüyor. Dört kişiyiz. Herkesin dörder hakkı var. Banu Ali o zaman son üç hakkın kaldı.
Atamazsan gidebilirsin sen.
Banu Ali hadi. Banu Ali'ye çok yaklaştın hadi.
Oo, son iki hakkın kaldı.
Çok kolay.
Hadi anneciğim hadi. Yaşasın.
Vurdu.
Üçüncü hakkında Banu Ali yaptı.
Vurdu.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Bahar'da. Hadi anneciğim. Bahar dört hakkında yapman lazım hadi. Hadi kızım.
Bir.
Aa!
Hadi bir gitti Bahar. Hadi anneciğim acele et ya. Uf, arkadaşlar inşallah.
İki vurdu.
Yaşasın. Gökhan hadi sıra sende hadi.
Ben de çabuk getir.
Baba.
Hadi koyun onu yerine. Bahar çık. Gökhan sadece dört hakkın var, unutma
Baba
Vuramazsın.
dört hakkın.
yerde nerede fırlatılıyor? Baba ye, yere
Olmadı Gökhan bir.
Çabuk getir.
yer, yere yere.
Kolay mı oraya yere inince?
Hadi.
Evet.
Olmadı Gökhan iki çabuk.
Çabuk ver çabuk.
Son iki hakkın kaldı.
Yaptın kaldı iki.
Daha benim atmam lazım. Gökhan son hakkın.
Üstünden geçti.
Ya ne olacak şimdi, son hakkın diyorum.
Anne son mu?
Ben gidersem korkmayın tamam mı?
Gökhan ya kaybolursan?
Ver.
Ya biz sensiz ne yapacağız Gökhan, ne olursun dikkat et. Dikkatli bir şekilde at.
Allah!
Gökhan. Nerede Gökhan? Gitti babanız, gördünüz mü? Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Belki ben dört hakkımda bunu atarsam ya da ilk seferinde falan vurursam belki babanız geri gelebilir. Koy anneciğim onun yerine. Taş nerede?
Anne ilk seferinde. Anne ilk seferinde.
Tamam inşallah yapmaya çalışacağım anneciğim, dur. Arkadaşlar. Uf. Kızlar bana dua ediyor musunuz? Hadi. Arkadaşlar lütfen siz de bana dua edin. Bir, iki. Yaşasın! İlk seferde vurdum. Babanız nerede acaba? Babanız geri gelecek mi?
İlk seferde de vurdum ama babanız geri gelmedi ya. Ne yapacağız şimdi? Babanız olmadan.
Anne!
Ne oldu?
Orada.
Kızım orada kim?
Aa!
O perde niye kıpırdıyor? Banu Ali buraya gel, korkuyorum. Kızım kim geldi evimize? Kim girdi? Sakin olun bir dakika. Ben bakayım mı? Aç bakayım. Gökhan. Ay Gökhan gözlerini aç. Kızım ne oldu? Uyur gezer mi oldu bu adam? Gökhan.
Uyuyor güzel.
Ne oluyor bu adama? Kendine getirmemiz lazım. Gökhan. Kokomati sipia sipita. Uyanmıyor. Gökhan.
Baba!
Ne oldu kızım babanıza? Aç gözlerini.
Uyan baba!
Yeşil ışık, kırmızı.
Ne oldu?
Gökhan sen perdenin arkasından çıktın. Bir anda ışınlandı vuramayınca, biliyor musun?
Ben taş atıyordum. Benim sıram vardı. Ne oldu?
Bırak o sıra geçti. Ben yaptım. İlk seferde ben vurunca sen bir anda buraya tekrar ışınlandın herhalde. Perdenin arkasında biri var diye çok korktuk.
Ben kayıp mı oldum?
Evet sen kaybolmuştun baba.
Evet sen bir anda ışınlandın.
Resmen sen perdenin arkasından çıktın.
Oyun bitti. Bunlar ne beş taşlar masanın üstünde?
Nerede? Ya inanmıyorum ya. Gerçekten beş taş burada. Üf, İlk önce kim oynayacak? Bunun ne kuralı var acaba?
Ben bilmiyorum.
Ya gerçekten ben
Ben beş taş oynayamam zaten.
Anne!
nasıl oynayamazsın?
Ben bilmiyorum. Beş taş oynamayı bilmiyorum.
Ya e, Banu Alya da bilmiyor.
<laughs>
Ben de fazla oynayamıyorum.
Bahar oynayacak o zaman.
Biliyorum.
Bahar sen oyna o zaman.
Ben biliyorum.
Hadi ya.
Tek Bahar, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Tek Bahar'ın oynaması yeterli olacak mı? Onu da bilmiyorum.
Bence yeterli olur.
Emin misin?
Evet.
Suditey!
Bah Banu Alya Squid Game diye bağırıyor. Otur, otur yerine. Bahar.
Dört hakkım var.
Bilmiyorum kaç hakkınız olduğunu inanın bilmiyorum. Dört kişiyiz. Acaba az önceki gibi dört hakkımız mı var?
Hadi lütfen. Dört hakkın olabilir. Bence oyna.
Sana güveniyorum bak. Beşiktaş'ta her zaman iyisin sen. Ne oldu?
Atamadın mı?
Hadi.
Bir.
Aa yandın.
Bir hakkın gitti kızım. Benim hakkımı da ona veririz.
Bir hakkın gitti. Öyle hak verme var mı? Bakın bilmiyorum.
Bence vardır. Bir tuttu.
Bir tuttun, aferin sana, hadi bakalım. İki tuttu, tamam.
İki. Helal be sana, helal be.
Mehmet var.
Helal olsun be.
Aferin. Birleri bitirdi.
Bitirdi.
Hadi anneciğim ikiler.
Ben
Yaşasın be.
Aferin ya.
Aferin sana be.
Nasıl yapıyor bu kız ya? Helal olsun sana.
Yes be.
çalışıyorum.
Yaşasın.
Görüyor musun? Kurtaracak bizi.
Ben Suditey'den çalışıyorum.
Aferin. Ya sen ne yapıyorsun ya? Geç yerine, geç yerine ya. Ya bir yerine geç ya.
Ya biz burada oyun oynuyoruz, sen ne yapıyorsun ya?
Biz oyun oynuyoruz Banu Ali arkadaşlar.
Oyun mu? Ben de oyunu zaten.
E, oyun işte anneciğim, Beşiktaş oynuyor bu. Bahar üçlere mi geçtin?
Aa.
Ay Bahar ikinci hakkın da gitti. Dur anneciğim ben vereyim onu sana.
Ya ver.
Al. Bahar ikinci hakkın da gitti. Son iki hakkın var bak. Zaten bu oyunu eğer Bahar bitiremez hiçbirimiz bitiremeyiz.
Bitiremeyiz.
Bahar çok iyi oynuyor.
Muhtemelen hepimiz kaybolacağız.
Suditey'den konuşuyorum.
Vallahi. Hadi.
Bahane bir tane daha hat veriyorum.
<laughs> Banu Ali otur be.
Ya bir otur be, oturduğun yerde ya.
Bir yerinde otur ya.
Anne ama yine de orada bir tane hat veriyorum. Sesi duydum.
Kendi kendine sesler duyuyor. Hadi Bahar. Hadi anneciğim sana güveniyoruz. Ah.
Ya bir tane daha
Gitti.
Son,
son.
Son hakkı.
son hakkı. Bahar son hakkın.
Son hakkı.
Lütfen anneciğim ya. Lütfen. Dikkatli bir şekilde oyna hadi. Son hakkını e, Bahar kafasını <laughs> düzeltiyor ama.
Hadi hadi ya.
Ben bir şey olmaz, görmüyor ne olsa.
Tamam hadi.
Ya hayır.
Ya!
Ne olacak şimdi? Bahar kaybolmadın.
Baba. Baba.
Nerede yine babanız ya?
Baba. Baba.
Banu Alya Allah'ını seviyorsan otur şuraya.
Baba. Baba.
Banu Alya kızım tamam baban kayboldu.
Baba nerede?
Ba- ablan oyunu bitirmesi için herhalde dört hak yeniden ona verildi.
Anne, anne artık ben de oynayayım mı?
Dur bir ablam bir oynasın. Bahar hadi anneciğim lütfen.
Tamam. En baştan başlayayım.
Herhalde en baştan başlayacaksın bilmiyorum. Of, hadi.
Su değil mi?
Banu Alya, Banu Alya, Bahar birinci hakkın yine gitti kızım, yakacaksın bizi ya.
Yani ben yapmadım ki, bana dikkatimi dağıtıyor.
Banu Alya bak ses yapma, ablanın dikkatini dağıtma hadi anneciğim.
Su sen taşıyor. <laughs>
Banu Alya hadi anneciğim, Bahar hadi. Aferin sana. Birler bitmek üzere arkadaşlar bakalım. Aferin anneciğim hadi.
Sadece bir, bir tane hakkım gitti.
Evet bir tane hakkın gitti, üç tane hakkın var. İkileri oynuyoruz şu anda. Hadi.
Ya.
Anneciğim bir de ben oynayayım mı?
Dur anne dur.
İstersen bir de ben oynayayım Bahar. Bahar ver. Son hakkın kaldı, bunu ben oynayacağım.
Yok son değil, son iki.
Arkadaşlar şu an birleri oynuyorum. İlk taşımı aldım. İkinci taşımı aldım. Üçüncü. Banu Ali kafanı çek ya. Üçüncü taşımı da aldım arkadaşlar. Şimdi ikilere geçtim. Aldım, tuttum. Aldım arkadaşlar.
Tamam, üçleri ben yapayım mı?
Al annem hadi üçleri de sen yap. Hadi Bahar bak son hakkımızı biliyorsun değil mi?
Hayır son iki.
Hayır son hakkımız. Üç tane hakkını kaybettin. Hadi.
Anne.
Hadi sakin ol.
Yes!
Aferin aferin hadi.
Yes! Dörtlere geçtim.
Bir taneyi almadın.
Hayır ondan bir şey olmuyor.
Olmuyor mu? Tamam ben bilmiyorum. Hadi anneciğim dörtlerdeyiz.
Yes! Yes!
Aferin. Son beşlerdeyiz.
Yes!
Eğer bunu da yaparsan büyük ihtimalle baban geri gelecek.
Anne sen yap. Hayır ben yaparım anne.
Bahar yapsın. Hadi Bahar. Aa! Hii! Banu Alya. Banu Alya. Kızım Banu Alya'yı da kaybettik senin yüzünden ya. Bir doğru düzgün oynayamadı şu oyunu. Çabuk beşleri yap çabuk. Çabuk.
Dört hakkım var gene.
Hii! Ver ver ben yapacağım anneciğim bak. Gel.
Anne tam son son.
Tam son bunu da deniyorsun. Eğer yapamazsan ben alacağım. Hadi dikkatli bir şekilde.
Yes!
Aferin sana.
Yes! Yes!
E nerede bunlar? Neredeler?
<laughs>
Gökhan, Banu Alya. Neredesiniz? Gökhan. Banu Alya. Nerede kızım bunlar? Her yere az önceki gibi acaba perdenin arkasına falan mı ışınlanacaklar? Aç.
Eee.
Yoklar Bahar. Acaba kayıp mı oldular? Ya gelmezlerse ne yapacağız Bahar?
Bilmiyorum anne. Anne burada birisi var.
Banu Alya. Banu Alya.
Vallahi ya.
Gel. Bu da uyur gezer oldu. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Al. Baban da oradan geldi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir dakika.
Allah!
Aa, baban uyandı. Gökhan yine ışınlandınız biliyor musun? En sonunda oyunu bitirdik.
Kazandık mı oyunu?
Bitirdik, kazandık.
Etrafa bakın, bir şey var mı başka oyun?
Yok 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 bitirdik herhalde ya.
Banu Alya uyan. Sen de uyan.
Banu Ali uyan. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, video